Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Tüm kardeşlerimize selam olsun. Kanalıma destek olan kardeşlerime de selamlar olsun. Katıl butonuna katılanlar da herkese teşekkürler, saygılarımı iletiyorum. Şahmeran konusu, bu yılanlar konusu, Rahmanlar, reptilyanlar e, nedir ne değildir? Bunu konuşalım. Mehdi Aleyhisselam bağlantıları var mı yok mu? E, bunları konuşacağız inşallah e, hocayla. Şimdiden herkese saygılar. Hocam şimdi bu reptiller ile şahmeranlar veya bu cinler, cinler bir de İranların şekline girebiliyor. Böyle bir ayrıntılı.
<coughs> Değerli kardeşlerime selam ederim. Depremde vefat eden kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun ve tüm akrabalarına da Yüce Allah'tan sabır diliyorum. Değerli kardeşim, dünya üçüncü boyuttur. Bir boyut bitkilerdir. İkinci boyut hayvanlardır. Üçüncü boyut da dünyadır. <coughs> Dördüncü boyut da ifritlerdir, cinlerdir. Çeşit çeşit cinlerdir. Daha geçiyor beş var, altı, yedi, sekiz, on ikiye kadar boyutlar var. E, birinci boyut top, birinci boyut bitkidir. Onun altında da eksi bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var, yedi var. Dünyanın altında da yedi kat var. Onlarda yaşayan, orada da halk var. Yaşantı var. Ruhaniyetler var. Bugün Şahmeran'dan söz ediyorlar. Dedi kardeşlerim, Şahmeran Allah'ın emrinde olan güzel bir mahlukattı. Fakat bazı zalim kişi, zalim kişiler tarafından tuzağa düşürüldü. Yeri tespit edildi ve Şahmeran'ın sevdiği el insanı kurtarmak için kendi bedenini zalime teslim etti. Ve yakalanan kişi bırakıldı, Şahmeran tutuklandı ve Şahmeran öldürüldü. Ama Şahmeran'ın ruhaniyeti yaşıyor. İntikam almaya gelecektir.
Şahmeran'ın hiçbir insana, hiçbir mahlukata zararı olmamıştır. Şah yılanların şahidi. Yarı insan, yarı da yılandı. Ama hiçbir insana ve hiçbir hayvana zararı dokunmamıştır. Kendi haliyle yaşamıştır. Son onu bulan bir kişiye aşık olmuştur. Bir insana aşık olmuştur. Ve ona üç tane sırrı vermiştir. Ve o sırrı bilen bir kişi kendisi Şahmeran'la görüşüp geliyordu. Görüşüp geliyordu. Bir gün onu yakaladılar. Ve onu bir zalim olan bir, bir hükümdarın yanına götürdüler. Ve onu sorguya aldılar. Şahmeran'ın yerini biliyorsun. Bize söyle. Ve işkenceye koydular onu. Ve Şahmeran bunu duydu. Şahmeran, bize getir, biz seni serbest bırakacağız. Ve bu arkadaş, arkadaşını satan bir kişi değil. Onunla beraber o mağaraya girip de Şahmeran'ı gören iki arkadaştan biri bunu şikayet etmişti hükümdara. Ve Şahmeran bunu duyunca kendi bedenini hükümdara teslim etti. Hükümdar ne diyordu? Ben onun filan parçasından yesem ölümsüzlük bana olur. Ben ölmeyeceğim diye. Kendini kandırıyordu. Ama değerli kardeşlerim, Şahmeran'ın bugün bedeni yok ama ruhaniyeti dolaşıyor. Bilen bilir. İntikam almaya gelecektir. Hazreti İsa intikam, intikam için gelecektir. Gelecektir. Çünkü Yüce Allah'ın emriyle bütün firavunlar dağılacak. Ve bütün nebiler, bütün iyi ruhaniyetler beraber Allah'ın emrine uyup firavunlara saldıracaklardır. Bütün melekler.
Evet, reptilyanlar. Asıl dünya reptilyanların dünyasıdır. Reptilyanlar dünya üzerinde yaşantıları olan bir mahlukattır. İnsanlardan daha önce yaratıldı Allah'ın emriyle. Yüce Allahu Teala Adem'i dünyaya götürün deyince Adem hayatı dünyaya geldiğinden sonra insanlar da dünyaya geldi ve insanlar da dünyaya yaşamaya başladılar. O günden bugüne kadar. Ve reptilyanlar şu anda dünyadadırlar. Ve onlar böyle söylüyor. O dünyayı işgal ettiler insanlar. Öyle diyorlar. Ne işgali? Allah'ın emriyle olan bir emirse işgal olur mu? Ama bir türlü anlamak istemiyorlar. Tabi dünyada uçan cinler de var. Dördüncü boyuta gelen ifritler de var. Uçan cinler. Ve yer altında yaşayan çeşit çeşit metafizikler vardır. Değerli kardeşlerim, onun için bilmek lazım. Dünyada neler olur bittiğini kavramak lazım. Biz bu zahir gözle, zahir akılla kavrayamayız. Yarın ne olacak? Gelecekte bir sene sonra bize ne olacak? Kimler saldırı yapacaklar? Nerede ne olacak? Allah bilir. Ama Yüce Allahu Teala istediği kuluna da olacakları bildirir. İşte bizim bilmediğimiz konuları Yüce Allah'ın emriyle Allah'ın sadık dostları vardır. Onlardan yanında ayrılmayalım. Onları sevelim. Fakirdir, yoksuldur. Yok, o benim aşiretimde değil, o benim ırkımda değil. Ayrım yaparak onlardan uzaklaşmayalım. Bugün dünyada öyle bir fakir var ki, onun bir duası Yüce Allah'ın yanında çok makbuldur. İşte zahir gözle, zahir akılla bunu bilemezsin. Göremezsin. Bilmiyorsun.
Bugün uçan cinler kimdir? İblis. İblis ve iblisin çocuklarıdır. Dördüncü boyutta tur atıyorlar, gelip gidiyorlar. Ama niye gelip gidiyorlar acaba? Bunu bilmek, öğrenmek, irdelemek lazım. Zahir gözle sen, zahir ilimle onları bulamazsın. Onlarla münakaşa yapamazsın. Onlarla mücadele yapamazsın. Batında duası makbul olan çok yüce Allah'ın dostları vardır. Onları kırmayalım. Onlara yakınlaşalım. Görelim. Dost edelim. Yüce Allah'ın dostu olmak parayla değil, kavmiyetle değil, isimle değil, adla, namla değil. Bugün bu dünyada insanlar gibi göçebe hayatı yaşayan cinler de vardır. Reptilyanlar ayrıdır. Reptilyanlar hem el ve ayak üzerinde yürüyorlar. Kuyrukludurlar. E onlar da Yüce Allah'ın mahlukatıdır. Onların içinde de Rahmanisi var. Her sınıfta, her mahlukatı içinde Allah için olan, Rahmani olan cinler de var. Metafiziklerin içinde de Rahmani olan var. İfritlerin içinde de Rahmani olan var. İfrit manası yaşlı bir cindir. Nasıl birinci boyutta her çeşit bitki varsa, dördüncü boyutta da her çeşit ifrit var. Bunun için değerli kardeşlerim, metafiziklerde de aynıdır. Bir yerin dibinde de olan bir dünya var. Yukarıda ayrı bir dünya daha var. Bunlar batın ilmi ilgilendiren derin konulardır. Onun için değerli kardeşlerim, biz birlik olduğumuz sürece Yüce Allah'ın emriyle inşallah kurtuluruz. Çünkü onların bu reptilyanların içinde insanlara altın getiren de vardır. Müslüman olan reptilyanlar çok var. Çok, ama zahirde onları kötü bellediler. Ya kardeşim, biz insan olarak hepimiz iyi miyiz? Yok. Allah için olan insanlar var. Allah için olmayan insanlar da var. Reptilyanların içinde de böyle.
Tek, tek bir kafaları yok, tek bir düşünceleri yok.
Yo, dinleri vardır mesela. Müslüman olan reptilyanlar da var. Hristiyan olan reptilyanlar da var. Çeşit çeşit onların dinleri de var. Yani korkmayalım. İnsanın niyeti iyiyse ona hiçbir şey olmaz. Şeytani ifrit bile niyeti olan, niyeti iyi olan bir insana yanaşamaz. Yeter ki insanın niyeti iyi olsun, Allah için olsun. Niyet hayırlıysa akıbeti de hayırlıdır. Biz bugün zahir ilimlerle girmişiz, kafamız allak bullak olmuş. Biri diyor ki böyle olacak, birisi diyor böyle olacak, birisi diyor böyle olacak. Birisi diyor ki bu deprem böyle oldu. Yok yok öyle olmadı, bu böyle oldu. Zanlarla konuşuyorlar, kafalarını allak bullak ediyorlar. Artık kafaları karma karışık kaos olmuş. Değerli kardeşlerim, cin nedir? Cinler de zavallı, bazı zavallıdırlar yani ha. Kötü olan insanlara musallat oluyorlar. Evet. İyi ol, Allah için ol. Niyetin hayırlıysa akubetin de hayırlıdır. Mesele bu. Gir onların içine. Korkmayacaksın. Onlar zaten Allah'tan korkuyorlar. Allah'ın dostlarına yanaşamazlar. Onun için değerli kardeşlerim, iyicene algılamalıyız. Birinci boyut bitkidir. İkinci boyut hayvanlardır. Üçüncü boyut da dünyadır. Dünyanın üzerinde yaşayan insanlardır. Üçüncü boyuttan sonra dört gelir. Dörtler de cinlerdir. Cinlerden içinde yaşayan ifritlerdir. Ve çeşit bazı metafiziklerdir. Ondan sonra boyutlar on ikiye kadar çıkar ve on, on ikinci boyut atomdur. Ve on, on üçüncü de proton kuşağıdır. Dünya proton kuşağında yükseliyor. Bunu anlayın. Yani şu anda dünya proton kuşağındadır. Proton kuşağında enerjisini alıyor. Ve yükselmeye devam ediyor. Yüce Allah'ın emriyle. Zahir silahlarla kurtulamayız. E, benim emrimde cinler var. Ben musallat ederim. Filan yeri mahvederler. Ya kardeşim sen ne diyorsun ya? Yapamazsın işte. Artık o dönem geçti. Yeni bir zaman kapısı açılacak. Merhame, merhale-i kübra.
Hristiyanların deyimine göre Armageddon. Sen o kapılarda cinlerini kime musallat edeceksin? Bir cinini, iki cini kime musallat edeceksin? Artık kötü cinler iyi cinlerle savaşacak. Kötü metafizikler iyi metafiziklerin çarpışması olacak. Kötü insan iyi insanın savaşmaları olacak. Ve Yüce Allah'ın emriyle gelen melekler de Firavunlara musallat olacak. Yüce Allah kendi emriyle, depremleriyle, bütün afatlarıyla Firavunları dağıtacak. O kapıya gidiyoruz. Merhale-i Kübra başladı. Bu depremle başladı. Hatay'da on ilimizde, on bir ilimizde bu depremle başladı. Başladı. Yavaş yavaş büyüyecek. Onun için kendimize dikkat edelim. Her bildiğimiz reptilyanlar iyi değil. Her bildiğiniz reptilyanlar kötü de değil. Karışıktır. Onları tanıman lazım. Bilmen lazım. Değerli kardeşlerim. Yani yeryüzünde her çeşit ruhaniyetler var. İyi kötüyü çıkarmak lazım. Bu da zahir ilimle olmaz. Batın ilimdir. Evet değerli kardeşlerim, size teşekkür ederim. Evet, size çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Yani şimdi reptilyanların iyisi olduğu gibi kötüsü de var. Şimdi herkes bilmiyor hocam.
Tabii.
Şimdi herkes diyor ki kötüdür ya iyidir.
Hayır. Bak reptilyanlar geliyor, altın getirenler var. Böyle yani onlar da iyi insanlara gidiyor, herkese gitmiyor. Bak şu anda
Kötüleri nasıldır peki?
ya kötüler de kötülere iyidirler, Müslümanlara iyi değil. Her, her birinin nasıl üç tane semavi din varsa onların da dinleri ayrıdır. Başka dinsiz olan da var.
Evet hocam.
Ya.
Teşekkürler hocam.
Şimdi.